Brolar selam. Nasılsınız? Bir battle'da daha beraberiz ve bu kez sırada piyade destesi var. Piyade destesiyle oynayalım. Rush yapalım, rush. Hoca bitir bitir desin karşı taraf. Gencolar, D-Day güncellemesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Aslında bir süre, yani kısa bir süre önce çıktı diyebilirim hala. Çok bir yenilik var mı? Yok. Aslında yeni kartlar geliyor. Yani özellikle story modda oynuyorsanız falan güzel şeyler çıkabiliyor bazen karşınıza ama onun haricinde pek bir şey yok gibi. Şimdi karşımızda Amerikan destesi var. Paralı Amerikan destesi var. Rush destesi olarak elimizde 1K sıfırlar, 1K birler geldi. Kabul edeceğim. Karşımızdaki Rush beklemiyordu belli ki. 2K 3 şey pardon 2-3 şey attı, piyade attı. Ağır rush kartlar var elimde. Hadi bakalım neye dönüşecek bu iş. Şimdi sıkıntılı. Gerçi guard atmadığı sürece problem olur mu? Göreceğiz. Adamın canını yaraladık bile. Henüz 4K'lardayız. 4K'da artık adam atabilecek kredisi var demektir. Bunu bekleteceğim.
6 canı kaldı. Geri planda birer kartımız daha var. 2 tane öldüğünde birer Light Infantry ekletecek kartımız var. Ayrıca elimizde bir tane 5 damage'e kadar kara birimleri için şey tutuyoruz. Bakalım ne olacak. Kart atmazsa artık geri sayım başlayacak onun için. Öte yandan kredisi artmaya başladığı için retreat yaptı. Ah, elimize döndürdü. Çok stratejik bir hareket. Güzel bir hareketti ama. 6K'sı var. Artık sağlam bir şey atabilir. Ürkütüyor. Tamir gelebilir oraya. Daha kötüsü. Ki böyle yaptığına göre kesin tamir gelecek. Kesin defans arttıran bir şey gelmesi lazım böyle hareket ettiyse. Heavy Armor 3-3 bombardıman geldi gençler. Şimdi oyunu bitirebilecek miyiz? Bitiremeyeceğiz hemen ama dur bakalım ne yapabiliriz? 3 2 ok, 2 ok koyuyor. Şöyle yapalım. Ah, tatsız. Şu an bilemedim ya. Çok kararsız kaldım. Kötü oldu. Şimdi ters bir kart atacak ve kötü olacak.
Evet, atağından faydalanamadık onun. Öyle bir kötülük oldu. Öndeki adamları da bitirdi. 3 kredisi var. 3 canı var. 2 kart çekti. Kredisi bitti. Oyunu bitireceğiz şimdi. Evet. Peki. Teşekkürler. Bro. Oyun için. Sağ ol. Wow. Güzel bir şey Rush oyunu oldu. Tam case'lik yani. <laughs> Derslerde okutmalık <laughs> Rush destesiyle savaş oldu. İşte görüyorsunuz aslında belli bir seviyeye kadar işi bitirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde canınızı okuyor karşı taraf. Ve bir tane altın 1.8 kart aldık. Elimizde var yeterince. Bir tane daha aldık. Eyvallah. Fazla 1.8 guard göz çıkarmaz. Buralar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı beğendiyseniz eğer videoyu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.